Evet efendim, Bir Hayat Güzeldir programında sizlerle birlikteyiz. Bugün çok güzel bir konu inşallah sizleri bekliyor efendim. Bugün Kudüs'ü konuşuyoruz. Acaba Kudüs'te neler oldu, neler yaşandı? Acaba bizim için önemi nedir? Ve şu anda biz KUDÜS için neler yapabiliriz kısmını inşallah konuşacağız. Bugün bizlerle birlikte Muhammed Gülseren Beyefendi bizlere eşlik ediyor. ÜÇBEY Turizm Yönetim Kurulu üyesi kendisi efendim. Bizlere gayet güzel bir şekilde hem resimlerle anlatacak. Oraya gitmek isteyenler varsa ya da gidemeyenler varsa neler yapacağız kendisinden öğrenmiş olacağız. Bizleri arayabilirsiniz, bizlere sorularınızı sorabilirsiniz. sıfır üç yüz on iki üç yüz kırk bir yirmi kırk numaradan, aynı zamanda WhatsApp numaramız sıfır beş yüz elli iki üç yüz kırk bir yirmi kırk numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Bugün yine mutfak kısmında Mehpare Hanım bizlere eşlik ediyor. Bizlere neler yapacak efendim? Milföylü biber sarma yapacak ve aynı zamanda da kabak tatlısı yapacak. Bakalım püf noktalarıyla kendisinden öğrenmiş olacağız. Acaba nasıl yapılıyor bilmeyenler varsa hem de izlemiş olacağız. Mutfağımıza bir şey daha katacağız Allah nasip ederse. Ve diğer taraftan sanat köşesinde Zinnur Özhan hanımefendi eşlik ediyor bizlere. Bebeklerimiz vardır, çocuklarımız vardır, yakınlarımız vardır. Onlara bir bebek patiği yapmak istersek acaba nasıl yapabiliriz kısmını kendisinden öğrenmiş olacağız inşallah. Ve diğer taraftan ben Muhammed Bey'e hoş geldin diyerek başlamak istiyorum. Hoş geldiniz Muhammed Bey.
Hoş bulduk. Allah, elhamdülillah.
Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Allah iyilikler nasip eylesin.
Sağ olun.
Şimdi Allah nasip ederse Kudüs'ü konuşacağız. Şimdi bizim dünyamızda çok farklı bir atmosferi var.
İnşallah. Evet.
Ee, ve acaba nedir, dinimizdeki yeri nedir, ee, diğer dinler açısından da Kudüs'ün çünkü çok büyük bir önemi var.
Evet. Evet.
Bunların hepsini konuşacağız. Oralarda hangi peygamberler acaba e, yaşadı, onların kabirleri var, onlar neler yapmışlar kısmını inşallah izleyicilerimizle paylaşacağız değil mi?
İnşallah. İnşallah. Evet. Hepsini inşallah.
Evet, o zaman birazdan ben yanınıza geleceğim.
Tabii ki.
Sonra sohbetimize başlayacağız.
İnşallah.
Müsaadenizle diyorum ben ve sanat köşesi kısmına geçiyorum. Sanat köşesi kısmında Zinnur Hanım dediğimiz gibi bizlere bebek patiği yapacak efendim. Acaba nasıl yapılacak? Çok güzel görünüyor bu, bu arada.
Evet.
Yani bunu itiraf etmem gerekiyor. Şimdi nasıl yapacağız?
Teşekkür ederim. Nasıl yapacağız?
Evet.
dört numara şişimiz ve orta kalınlıkta da ipimiz var.
Evet.
Bebek yünü olabilir ya da böyle dışarıya tüy vermeyen herhangi bir ip olabilir.
Hı hı. Evet.
Bununla otuz beş ilmek atıyoruz ve iki sıra örüyoruz.
Hı hı.
Haraşo ördüm ben. Haraşoda iki sırada bir diş olmuş oluyor.
Hı hı.
Bir diş haraşomuz oldu. İki sıra.
Haroşa dediğimiz düz örgü mü oluyor? Ne oluyor?
Yok, düz örgü değil, haraşo örgü adı. Böyle diş diş görünecek. İki sırada hepsini hep aynı yönde öreceğiz.
Bir ters bir düz mü olmuş oluyor yani örerken? Hı hı.
Her sırada giderken de gelirken de hep aynı yön. İster dışa ister içe nasıl rahat örebiliyorlarsa o şekilde, ama hep aynı yönde.
Evet.
Her taraf hep aynı yönde öreceğiz.
Hep aynı yön olması gerekiyor. Peki.
İki sıra ördüm ben. İki sırada bir diş olmuş oldu. Bir haroşa dişi olmuş oldu. Şimdi arttırmaya başlayacağım.
Evet.
Arttırırken de hem iki baştan hem de tam ortadaki ilmeğin iki yanından arttıracağım.
Evet.
İlk ilmeğimi alıyorum.
Hı hı.
Şöyle. Ben hep dışa öreceğim.
İlk ilmeğimi aldım. İkincinin yanındakinden bir tane ilmek çıkarttım. Şimdi tam ortaya gideceğim. Yani on yedi tane ilmek öreceğim.
Evet.
Arttırdığımı saymıyorum tabii ki.
Arttırdığını saymıyorsun.
Saymadım. Bir tane örmüştüm.
Peki.
iki, üç, dört, beş sayıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam ediyorum.
Evet.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi on yedincinin altından bir tane daha ilmek çıkartıyorum.
Evet.
Ve on yedinciyi aldım. on sekizinci ilmeğim ortadaki ilmek.
Evet.
Bundan sonraki sıralarda bu ilmeği düz örgü olarak öreceğim ki ortadaki ilmeğim belli olsun.
Hmm. Evet, şimdi o zaman o sıraya kadar önemli.
Evet.
Ondan sonrasında daha dikkatli davranmamız gerekiyor galiba.
Çünkü bu ortadakinin iki yanından da arttırma yapacağım için ortadaki ilmeği düz örüyorum ki belli olsun, oraya geldiğimde iki taraftan da arttırabileyim.
Evet.
Şimdi ortadaki ilmeğimi ördüm.
Peki.
Bir tane daha arttırdım.
Hı hı. Evet.
Şimdi sona kadar devam ediyorum. Sona geldiğim zaman son ilmekten bir tane öncesinde bir tane daha arttıracağım. Yani bir sırada dört ilmek arttırmış olacağım. Arkadan dönerken de haroşaları haroşa olarak öreceğim.
Evet.
Düz ilmek olanı da düz öreceğim. Bu şekilde dört kere arttırma yapacağım. Ve ilmeğim otuz beşten elli bire çıkacak.
otuz beşten elli bire. Şimdi taban kısmını mı yapmış oluyoruz biz peki?
Taban kısmı, evet. Şu alt kısmından başladık.
Evet. Hı hı. Alt kısmını yavaş yavaş büyütüyoruz.
Burayı ördük. Evet, yukarı yukarı doğru çıkıyoruz.
Evet, peki.
Taban kısmındayız. Bu şekilde ben dört kere artıracağım. Yani sekiz sıra öreceğim.
Peki, o zaman siz devam ederken biz mutfak kısmına geçelim.
Tabii ki buyurun.
Bakalım Mehpare Hanım bizlere neler yapacak kısmını hemen kendisinden öğrenmiş olalım şimdi. Evet Mehpare Hanım, neler yapıyoruz?
E, merhabalar Ayşenur Hanım. Biz bugün milföylü biber sarma yapacağız.
Evet.
E, şimdi bir de kabak tatlımız var. Kule şeklinde, yani şu şekilde yapacağız inşallah.
Evet.
E, şimdi ilk olarak biberlerimizi alıyoruz.
Hı hı.
E, biberimizin içine e, yaptığımız peynirli karışımı dolduracağız. Sonra da milföylerimizi sarıp o şekilde fırına vereceğiz.
Hı. Şimdi ilk önce biberlerimizin içini dolduruyoruz.
Şimdi ilk olarak biberlerimizi biberlerimizin içini doldurup sonra da milföylerimizi saracağız.
Evet.
Ee, şimdi biberlerimizin içlerini şöyle biraz
Temizliyoruz.
çıkartıyoruz. Evet. Şimdi bir yandan da. Şimdi bir kase peynirimiz var, maydanozumuz var. Bunu biberlerin oranına göre ayarlanabilir.
Evet.
Şimdi ilk önce maydanozla peynirlerimizi bir araya buluş, buluşturduk efendim.
Evet. Peynirimizi karıştırıyoruz. Şimdi bunu böyle biberimizin içine dolduracağız.
Dolduracağız. Biber dolması yapıyoruz. Sonra da milföyle saracak mıyız?
Milföyle saracağız. Çok güzel oluyor. Görüntüsü de hoş oluyor.
Evet.
Zaten milföy, <laughs> milföy severler bayılacaktır eminim.
Merak ettik acaba nasıl olacak diye. Pratik bir tarif olacak anladığım kadarıyla.
Evet, çok uğraştırıcı değil yani.
Evet.
Bu şekilde böyle hazırlıyoruz.
Şimdi. Hı hı. Evet.
Sonrasında da milföylerimizi e, şeritler halinde keseceğiz ve milföylerimize saracağız. Böyle de kesilebilir. Nasıl? Hani biberin boyutuna göre ayarlanabilir Ayşenur Hanım.
Evet.
Böyle saracağız.
Evet, uç kısmından başlayarak. Evet, gayet güzel görünüyor.
Çok şık görünüyor.
Evet.
Pişince daha da güzel oluyor.
Evet. Adım adım sararak devam edeceğiz galiba, değil mi?
Adım adım evet. Şimdi böyle e, biberler aslında küçük olursa daha lezzetli olabilir.
Evet, daha küçük olabilir.
Bizim biberlerimiz biraz büyükler ama bu da çok güzel oluyor. Ama daha e, küçük biberler olursa tercih edilebilir.
Hı hı. Tercih edilebilir. Eğer böyle bir şey yapacaksak o zaman izleyicilerimize bulunacak.
Evet. Şimdi bu şekilde saracağız Ayşenur Hanım. Bunları da bu şekilde yapacağız.
Evet, daha sonra fırınlayacağız galiba.
Sonra da fırına atacağız.
Üzerine yumurta falan sürecek miyiz?
Üze, e, tabii ki milföy e, hamur olduğu için üzerine yumurtamızı sürüyoruz.
Evet. Hı hı.
İstediğimiz çörek otu veya susamı atıp böylece pişiriyoruz üzeri kızarana kadar.
Evet.
Biberimiz içinde güzelce e, pişmiş oluyor milföyle birlikte. Harika oluyor. Peyniri de içinde. Ha şöyle de yapılabilir. İsterseniz biberleri kızartıp sonra bu işlemi yapabiliriz.
Evet, içini doldurabiliriz.
Veya közlenmiş tadı isterlerse közleyip de yapılabilir.
Hmm, evet.
Her şekilde olur. Biz böyle saracağız. Böyle devam ediyoruz.
Evet, sarmaya devam ediyoruz. Peki.
Evet, bunları da bu şekilde hazırlayacağız inşallah.
Peki, o zaman siz devam ederken biz Muhammed Bey ile sohbetimize başlayalım.
Tamam.
Müsaadenizle diyorum ben. Evet, şimdi Muhammed Bey bizim, bizim için KUDÜS önemli.
Evet.
Ee, ama KUDÜS bütün e, üç din açısından da, semavi dinler açısından da önemli. Nedir Kudüs'ün önemi Muhammed Bey?
Evet, e, öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
E, üç semavi din açısından Kudüs'ün önemi çok yüksek. Öncelikle bizim dinimiz İslamiyet için önemi nedir?
Hı hı, evet.
E, Müslümanlık için Kudüs'ün önemi malum haliniz Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde e, Mekke-i Mükerreme'de bulunan Beytullah'tan sonra ikinci Harem-i Şerif olarak, hani Beytül Makdis olarak Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Yine İsra Suresinin e, birinci ayet-i kerimesinde kulu Muhammed'i Mescid-i Haram'dan alıp bir takım ayetlerimizi göstermek için etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya getiren Allah'ın şanı ne yücedir ayeti de e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç hadisesinin bu e, harem sınırları içerisinde gerçekleşmesiyle e, beş vakit namazın farz kılınıp on yedi aylık bir sürede bizim ilk kıblemizin olması e, ve kıldığımız namazların derecesine göre de yine Peygamber Efendimizin bir hadis-i şeriflerinde e, Hazreti Meymune Validemiz e, Kudüs'le alakalı Ya Resulullah sizin hükmünüz nedir diye bir soru yöneltiyor.
Evet.
Peygamber Efendimiz de e, Kudüs'e ziyarete gidin. Eğer oraya gidip namaz kılamazsanız e, kandillerinde yakılmak üzere yağ gönderin, zeytinyağı gönderin diye buyuruyor ve ekliyor. E, Beytüllah'ta, Mescid-i Haram'da namaz kılmak yüz bin sevaptır.
Hı hı.
Mescid-i Nebevi'de ve Mescid-i Aksa'da birer rekat namaz kılmak da biner sevaptır. Yani e, şöyle özetleyebiliriz.
Evet.
E, yeryüzünde Müslümanların ilk kıblesi, Kur'an-ı Kerim'de geçtiği için e, ikinci e, Harem-i Şerif ve derece olarak da üçüncü mescidimiz.
Hı hı.
E, bu haizle Müslümanlar için çok yüksek e, bir öneme sahip.
Evet.
E, Hristiyanlar için önemi nedir? Hristiyanlar Hazreti İsa Efendimizin bu bölgede dünyaya gelip e, son günlerini, son üç gününü Kudüs'te geçirip burada e, kendi inançlarına göre, bizim İslam inancına göre e, değil, burada yakalanıp çile yolu dediğimiz bu yoldan e, mahkeme edilip, çarmıha gerilip, öldürülmesi ve tekrar kıyamet kilisesine dirilip göğe yükselmesi e, ve yine kıyamette Hristiyanlar tarafından muallak kayanın üzerinde Hazreti İsa Efendimizin adalet kürsüsünü kurup o insanları yargılayacağı inancı vardır ki e, Kıyamet Kilisesi Protestan mezhebi hariç bütün e, Hristiyanların yeryüzündeki en kutsal mabedidir. Yahudiler için de e, Cebel-i Zeytün dediğimiz e, Mescid-i Aksa'nın e, tam karşısında bulunan o tepeyle harem alanına e, Cenab-ı Allah'ın Sırat Köprüsü'nü kuracağı.
Evet, Sırat Köprüsü değil mi?
Evet, Yahudilerin e, Sırat Köprüsü kuracağı ve bu sebeple çok e, ilginçtir.
Öbür dünya inşallah.
İnşallah gidenler e, görürler.
Hı hı.
E, Zeytin Dağı'nda Zekeriya ve Abşalom mezarlığı vardır. Yaklaşık yüz altmış bin tane Yahudi kabristanlığı. Bunun sebebi de Yahudiler buradakilerin ilk dirilip ve ilk cennete gideceklerine inanırlar.
Hı hı. Evet.
O yüzden buradaki kabir yerleri de
Evet. Bu, ne- bu neden değil mi böyle daha fazla bir savaşlar oranın e, çünkü bir sürü işgal var, bir sürü el değiştirmiş.
evet, kutsallığın, evet, evet.
Hani bizler fethetmek için çok uğraşmışız. Hani e, evet,
Düşünün, bir belde düşünün, elli iki defa e, saldırıya uğramış, yirmi yedi defa el değiştirmiş ve tarihte iki kere tamamen yıkılmış.
evet. Hı hı.
E, milattan önce üç bin beş yüzlü yıllardan günümüze kadar e, elli yedi tane milletin burası için savaşı, dinler savaşı olmuş, milletler savaşı olmuş ve her gelen e, inançsal devlet, millet kendi izini buraya bırakmış.
Hı hı.
Yani Kudüs'e gittiğinizde bir sokakta hem İslamiyet'in, hem Hristiyanlığın, hem Yahudiliğin eserlerini görmeniz mümkündür.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, gerçekten e, şimdi kitaplara falan baktığımız zaman da siz gidip orayı yaşadığınız için oradaki atmosferi çok daha farklı bir şekilde değerlendirebiliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Bizler de okuduğumuz kadarıyla Allah nasip ederse gitmek istiyoruz.
İnşallah.
E, Efendimizin çok güzel bir hadisi şerifi var değil mi?
Evet.
E, oraya gidemeyenler, evet, tam hadisi sizden öğrenmek istiyorum.
Oraya gidemeyenler estağfurullah, e, mes- ziyaret diyor ancak üç mescide yapılır diyor Peygamber Efendimiz. Yani biz ziyaret maksadıyla.
Evet.
Birincisi Mescid-i Haram, ikincisi Mescid-i Nebevi, üçüncüsü de Mescid-İ Aksa.
Hı hı. Evet.
Bunu duyunca Peygamber Efendimizin eşi Meymune validemiz bununla ilgili hükmünüz nedir ya Resulullah deyince, eğer gidemiyorsanız, orada gidip iki rekat namaz kılamıyorsanız hiç değilse kandillerinde yakılmak üzere yağ gönderin.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda da bunu yapmamız mümkün değil.
Evet.
Yağ ile bir şey yakılmıyor. Oraya demek ki gidemeyenlerin oraya e, gitmeye gayret etmesi veya oraya yardım göndermesi Peygamber Efendimizin bize bir e, emri niteliğindedir.
Hı hı. Hı hı.
Ve Osmanlı padişahlarının anneleri sırf bu hadis-i şeriften dolayı İstanbul'da zeytinyağı depolama alanları kurup Mescid-i Aksa'nın altında eski mahzen dediğimiz Herod zamanında yapılan yerlerde yağ sarnıçları vardır.
Hı hı. Evet.
Oralara yağ göndermişlerdir. Sırf Peygamber Efendimizin bu hadis-i şeriflerine göre.
Hı hı.
E, Mescid-İ Aksa deyince Türkiye'de e, önceki yıllara göre daha şu an insanımız daha şuurlu ve bilinçli ama herkes sarı kubbeli yer mi, önündeki yer mi?
Evet. Hı hı.
Şu anda ekrana arkadaşlarımız, evet,
Evet. Birazcık karıştırabiliyoruz artık. Bu da bilinçli yapılmış diye de değerlendirme yapıyorum ben çünkü. E, çünkü bizler bilmiyoruz. Bizde işte MESCİD-İ AKSA denildiği zaman sarı kubbe çıkıyor.
evet, hep öyle akıllarda, takvimlerde kalmış.
E, değil mi resimlerde? E, ve bu nedenle evet.
Şu anda e, resimde gördüğümüz yer büyük bir alan, dikkat ederseniz.
Evet.
Burası toplamda yüz kırk dört dönümlük bir arazi. Bu arazi Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşi Bünyamin Efendimizin çocuklarından kalan Cenab-ı Allah tarafından seçilmiş yüz kırk dört dönümün tamamı harem alanıdır.
Hı hı. Evet.
Nasıl ki Mekke-i Mükerreme'ye gittiğimizde harem sınırları var.
Hmm, bir harem sınırı vardır.
Evet, mikat sınırı var, harem sınırı var.
Evet. Mikat mahalli. Evet.
MESCİD-İ AKSA dediğimizde bizim bir binaya takılmamamız, bir binayı acaba sarı kubbeli yer mi, siyah öndeki yer mi?
Evet.
Hayır. MESCİD-İ AKSA yüz kırk dört dönümün tamamıdır. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede dikkat ederseniz bir binadan söz etmiyor. Etrafını mübarek kıldığımız bir alandan söz ediyor.
Evet.
Bu yüz kırk dört dönümlük yerin tamamı Mescid-i Aksa'dır.
Yani şu andaki fotoğraftaki gördüğümüz her yer.
Tabii ki gördüğümüz yerin tamamı Mescid-i Aksa'dır.
Biz MESCİD-İ AKSA dediğimiz zaman biraz önce, önce de vurguladığınız gibi sarı kubbeli yerin MESCİD-İ AKSA olarak değerlendiriyoruz. Peki bu sarı kubbeli olan yer neresidir?
Burada Aksa hareminde bizim için önem haiz eden derecesine göre iki yüz yirmi beş tane yapı vardır. iki yüz yirmi beş tane.
iki yüz yirmi beş yapı. Evet.
Bu yapılar içerisinde sarı kubbeli yer, şu anda gördüğümüz yer Kubbetüs Sahra. Yani Türkçe anlamı kayanın kubbesi manasına gelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, Miraç koridoru dediğimiz noktadan, Burak duvarından gelip Miraç'a yükseldi, uruc eyledi. Muallak kayanın gördüğümüz mağaranın olduğu yerdir. Ve bu e, yeri Emeviye halifesi Abdülmelik bin Mervan altı yüz doksan bir yılında inşa etmeye başlıyor.
Evet.
altı yüz doksan dokuz yılında e, ibadete açılıyor. Aslında biraz daha geriye gidersek bu harem alanı e, ilk defa, çünkü dikkat ederseniz e, Burak Duvarı diye adlandırdığımız yerde e, harem duvarı sınırındadır.
Evet. Evet.
Yahudilerin şu an ibadet ettikleri yer ağlama duvarı derler. Burası, bu alan hem Müslümanlar için hem Yahudiler için hem Hristiyanlar için kutsal.
Evet.
Yani üç din içinde çok kutsal.
Evet. Üç, üç din içinde çok önemli.
Yahudilerin burada ilk defa Hazreti Davud Aleyhisselam'ın başlattığı ama ömrünü vefa etmediği Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın yaptığı ilk Süleyman Mabedi dedikleri o mabedin olduğu tepedir.
Evet.
Ee, Hristiyanlar daha önce dedik bu muallak kayanın üzerinde Hazreti İsa Efendimizin kıyamette adalet kürsüsünü kuracağına inanırlar. Ee, bizim için zaten başlı başına ilk kıblemiz, Peygamberimizin miraca çıktığı yer, bu bizim için e, en kutsalımız yani.
Evet. İlk kıblemiz oldu.
E, Harem-i Şerifler içerisinde üçüncü derecede mescidimiz.
Evet.
E, burada yüz kırk dört dönümlük arazi içerisinde Kubbetü Sahra, Aksa Camisi, Cuma Mescidi, Mervan Mescidi, Burak Mescidi bilmemiz gereken en önemli eserlerdir.
Evet.
Bunun dışarısında oraya gelen Eyyubiler olsun, Memluklular olsun, Fatimiler olsun ve Osmanlılar birçok eser bırakmışlardır.
Evet.
Sebiller bırakmışlardır, dergahlar, medreseler, açık mihraplar. Yani bu harem alanında bizim de bir hizmetimiz olsun, ismimiz yaşasın. Mesela Osmanlı'nın ilk yaptığı Eser e, Kasımiye şadırvanıdır. E, İstanbul'da Güzelce Kasım Paşa, Kasımpaşa semtine ismini veren Mısır valisiydi o zaman.
Evet.
İlk eseri oraya yapmıştır. Bunun gibi birçok eser mevcuttur.
Evet.
E, me buyurun.
Şöyle yapalım isterseniz. Şimdi benim bir mutfak kısmına geçmem lazım ama ben özellikle e, izleyicilerimin şu kısımda kalmalarını istiyorum.
Tabii ki.
Hangi peygamberler yaşamışlar? E, bu kısım inşallah çok önemli.
İnşallah.
İzleyicilerimiz ekran başında kalsınlar.
Tamam inşallah.
Birazdan bu kısma geçelim, olur mu?
İnşallah. İnşallah.
Müsaadenizle diyorum.
Tabii ki.
Evet ve diğer taraftan Mehpare Hanım bizleri bekledi özellikle. E, biberlerimizin içerisini açtık.
Biberlerimiz hazır.
İçerisine maydanozla peynirimizi yerleştirdik.
Evet.
Daha sonra üzerine milföyden sardık.
Milföylerimizi sardık ince şeritler halinde.
Evet.
Ee, şimdi yumurtamızı
Hı hı.
milföylerimize iyice sürüyoruz Ayşenur Hanımcığım.
Evet.
Sunum için güzel oluyor. Yani pratik, uğraştırıcı değil. Biberler gayet güzel oluyor içinde, güzelce pişiyor.
Tabii. Sonucunu merak ediyorum.
<laughs> Şimdi bunun üzerine e,
Acaba nasıl olacak diye. İstersek çörek otu, istersek susam.
çörek otu, evet, susam.
Hı hı.
Şimdi ben kaşar da ekleyeceğim.
Kaşar da ekleyeceğiz. Aman Allah'ım.
Evet, güzel olacak inşallah.
Bütün her şey içerisinde.
Her şey. Zaten milföy çok güzel bir hamur. Evde uğraşması, yapması biraz zahmetli.
Evet.
Hazır olarak alabilmemiz çok güzel bir şey bunu. Her şekilde kullanılabiliyor.
Kesinlikle.
Tatlısı yapılabiliyor. Böreği, sade peynirli böreği harika oluyor yani.
Evet. Evet. Bakalım şimdi.
Şimdi ilk önce
Üzerine ilk önce
çörek otu biliyorsunuz çok şifalısınız. Daha iyi bilirsiniz.
şifalı. Hı hı. Efendimiz diyor ya, ölüm haricinde her derde devadır dediği çörek otu.
Evet, evet. Kesinlikle çok çok kullanmak gerek.
Bizim de mutfaklarımızın eksik olması, aslında peynirlerimizin içerisine koyabiliriz. İçeceklerimizin içerisine koyabiliriz. Farklı farklı şekillerde değerlendirebiliriz.
Evet.
Ve
Şimdi de kaşarımızı biraz ilave edelim şöyle.
hı hı.
Tuttuğu kadar. Hani eriyecek zaten.
Evet. Ve üzerine de bence görselliği gayet güzel. Göze hitap ediyor.
Evet. Şimdi ikisine koyalım Ayşenur Hanımcığım.
Piştikten sonra da mideye hitap edecek diye değerli.
İkisine koymayalım.
Aradaki farkı değerlendirelim mi?
Evet, arzu edilen şekilde tüketilsin. Peynir sevmeyenler bu şekilde tüketsin.
Evet.
Evet, böyle hazır.
Evet.
Şimdi fırınımıza atıyoruz.
Hazır. Fırınımıza alıyoruz. Peki. Ee, kaç derecede pişireceğiz?
yüz seksen derecede pişirelim çünkü milföylerimiz güzelce pişsin.
Peki. yüz seksen derece efendim. Ne kadar süre pişer?
Evet. Ee, yani yarım saat yeterli olur inşallah.
Yarım saat yeterli olur herhalde. Peki. Programın bitişine yetişecek Allah nasip ederse.
İnşallah yetişecek. Ee, biz diğer taraftan evet tatlımıza geçeceğiz.
Ve, ve diğer taraftan tatlıya geçeceğiz ama şöyle kısa bir ara verelim mi? Ondan sonra tatlıya geçelim mi?
Olur.
Olur mu?
Olur inşallah.
Evet efendim, kısa bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz.